Merhaba. Bugün DLL eksik hatasının çözümünden bahsedeceğim. Evet, kaldır şunu. Şimdi öncelikle büyük ihtimalle videonun ismi şöyle bir şey olacak. Buradaki yıldız ne alaka? Buraya niye nokta nokta ya da boşluk yapmadan derseniz. Şu an bir kaldırma işleminin tam ortasındaydım. Ama yine de video çekeceğim. Şunlar kapısı silsin. Windows sürücü modeli ama Japonca yazıyor. Her neyse. Şimdi yıldız SQL kullananlar da bilir. Yıldız herhangi bir şey demektir. Arama terimidir bir. Mesela çakıdı nokta nokta kız. Abi bu adam burada ne diyordu diye düşünüyorsunuz. Gelmiyor aklınıza. Böyle aradınız, çıkmadı. O zaman Google'a diyorsun ki ya da işte programa, burada bir şey vardı ama tam hatırlamıyorum. Herhangi bir şey koy bakalım eşleşiyorsa. Ama burada bir şey olduğuna eminim diyorsun. O da ona göre arama yapıyor. Bu da güzel bir bilgi sizin için. Şimdi bu seri seri şey yapıyor. Ya bak, olay ne biliyor musunuz? Win C++ ta 2015'e kadar var. Al işte ya, Rusça kurmuş. Umarım budur. Şimdi bir sitemiz var. Mesela bir arkadaşımız demiş işte, ismini söyleyemedim. Bir DLL eksik demiş. Şimdi ben DLL'yi kopyaladım ismine. DLL Files diye bir site var. dllfiles.com, bunu vereceğim size. Bu tarz sitelerde biraz aceleci olmamanız lazım. Bakalım Türkçe var mı? Yok. Her zaman gibi. Buraya DLL'nin ismini yazıyoruz. Search the DLL diyorum. Evet, gördüğünüz gibi DLL'yi buldu. Fakat evet, DLL'yi buldu. Tamam, burası doğru. Şimdi DLL'ye tıkladım gördüğünüz gibi. Kesinlikle ve kesinlikle böyle kocaman ve tıklanması bir buton görürseniz ona tıklamayın. Lütfen tıklamayın ona. Şimdi biraz aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi hemen diyor ki buy for 30 dolar satın aldı. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bu site ücretsiz. Şimdi aşağı indikten sonra show full description var. Siz çok açıklama kısmı okumuyorsunuz. Fakat bunu açmamız lazım, açıklama kısmını. Burada size dosyayı nereye atacağınızı vesaire anlatıyor. Diyor ki işte bilgisayarınıza bunu sistem dosyasına atın diyor. Windows sistem folder'ına atır. Alternatif olarak bazı programlarda da diyor oyunun içine atmayı deneyebilirsiniz gibisinden bir şeyler diyor. Yani oyun dosyasının içine atacaksınız ya da sistem 32 atacaksınız. Genellikle bu büyük ihtimalle şey atılacak. Oyun dosyasının içine atılacak. Yani ya sistem 32 atın ya da oyun dosyasına, hangisinde çalışırsa. Bazen burada net olarak der ki şuraya şuraya yükleyin. Şuraya şuraya yükleyin. Ama burada demiş ki bazen Ben neyi tıkladım? Bazen orada oluyor, bazen burada da oluyor. Her neyse, şimdi gördüğünüz gibi buraya koymuşlar. Lütfen bak, lütfen şuna tıklamayın. Ya da şuna da tıklamayın. Burada download yazısı var. Buna tıkladıktan sonra bekliyoruz. 5 saniye bekleyin diyor. Eğer inmezse de buna bas diyor. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Zip olarak. Zip'i açtım. Bununla işim yok, bu başka bir şey. Gördüğünüz gibi açtım. DLL'yi çıkardım. Bu readme'yi okumayın. Readme hep aynı şeyler yazıyor readme'de. Sitenin güzelliklerinden bahsediyor. Evet, DLL dosyamız burada. Mesela Watch Dogs'ta mı sorun var? Bunu böyle tutup bunun içine atıyorsunuz. Sonra oyuna tekrardan giriyorsunuz. Neyse, sil şunu. Evet, büyük ihtimalle bu şeye atılacak. Oyun dosyasının içine. Çünkü bakın aynısından burada da var. Evet, sildim. Olay bundan ibaret. DLL dosyalarını böyle çözebiliyoruz. O sitede de bütün DLL'ler var. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın, esenle kalın.